Tam TV'den herkese merhaba, ben Editör Bay Joker. 14. hafta Spor Toto videosuyla karşınızdayım. İyisiyle kötüsüyle sizlerin eşliğinde bir kolon oluşturacağız. Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Vermiş olduğunuz desteklerden dolayı çok çok teşekkür ederiz. Kanalımıza sahip çıkalım arkadaşlar. Kanalımıza beğeni ve yorumları mutlaka bulun. Sizin de kolonlarınızı merakla bekliyoruz. Sizlerden de fikir ve görüşlerinizle kaynaklı bir kolon oluşturabiliriz. Ben ve işte izleyenlerimiz, ailemiz her ne dersek adına diyelim. Mutlaka yorumlar kısmında boş geçmeyelim. Emeğe saygı olarak da bir beğeninizi alırım. Tekrardan kanalımıza hoş geldiniz efendim. Yani çok bütçe ayırırsak bence güzel işler imza atabiliriz. Tabii ki ben sürpriz denemedim. Var mı? Var ama sürpriz denemeyeceğim. Kendi oynayacağım kolonda ben güzel bir hafta bizi bekliyor diye umut ediyorum. Umarım beklentilerimizi karşılayan bir hafta olur. Bir önceki hafta tabii ki de linkimizin şanına yakışan Kaos Liga adında bir futbol bizleri karşıladı. Tabii ki de takımları anlatırken bunları anlatacağız. Neden bahsediyor diyorsanız bu vatandaş Fenerbahçe Trabzon hakem olaylarını anlatacak. Ondan sonra Beşiktaş Galatasaray karşılaşmasında da tam bir hakem katliamıyla haftayı kapattık maalesef. Şimdi videomuzun ilk karşılaşması olan birinci kolonumuzun ilk maçıyla başlayalım. Kasımpaşa Kayseri karşılaşmaları. Şimdi dostlar, Kasımpaşa Beşiktaş'ın içinden geçti ikinci yarı. İlk yarı da geçebilirdi ama Beşiktaş buna izin vermedi diyelim. Şans mı? Ne oldu diyelim, ya ver gitti. Bir şekilde Kasımpaşa ilk yarıyı geride kapattı. Sonra ikinci yarı bir bastırdı. Ruhsuz olan Beşiktaş'ın kimyasını bozdu efendim. 3-1 bozguna uğrattı. Zaten Galatasaray pardon, yorum okurken kafamız gitti. Şimdi Kayserispor ise ne yaptı? Adana karşısında 0-0 kaldı. İki tane kaçan net pozisyonu, bir de direkten döneni var. Şimdi sen o Kayseri Adana'ya karşı hani 0-0 kalıp bu kadar hunharca pozisyonu harcıyorsan, yani 3 pozisyon gerçi de harcıyorsan Kasımpaşa'ya ne yapacaksın kendi evinde? Şimdi bu Kasımpaşa gidip Beşiktaş'ın evinde 3-1 mağlup ediyorsa tabii ki de favoridir. Kendi evinde Kasımpaşa.
Yani çok üstüne konuşulacak bir şey var mı? Ya bu hoca da Beşiktaş'a karşı bayağı istatistiği iyiymiş yani Kasımpaşa'nın hocasının. 4 tane maçı çıkıyor, 4'ünü kazanıyor. Geçen sene de 3-1 kazandığı karşılaşmalar var oğlu var. Yani rahat bir Kasımpaşa galibiyeti bekliyorum açıkçası dostlar. Yani çok da burada lafı geveleyip evelemeye gerek yok. Şapkadan tavşan çıkaracak bir durum yok açıkçası. Burada 1 diyoruz efendim. Şimdi ikinci karşılaşmamız olan, yani Toto'nun ikinci karşılaşması Antalyaspor, Bodrumspor. Şimdi Antalya tarafına tam net gelemiyorum. Niye gelemiyorum? Onlar da Samsun'da oynuyorlar deplasmanda ve ilk yarısını 1-0 geride bıraktılar. Hem biraz şansları yaver gideydi, 1-1'e gelebilirdi. Maçın işte 45 taraflarında bir canlandı. İşte Samsun attı bulduğu pozisyonu. Güzel goldü. Onun öncesinde zaten gol olması bence bir penaltı pozisyonu da olabilir. Futbolcu topa, yani futbolcu kayarken eline geldi top. Bir şekilde o top girecekti ama akabinde hemen döndüğünde Antalyaspor atamadı. Eli ayağına dolaştı nedense. Çok da güzel çalımlarla ceza sahası içine girdi ama bir türlü golü gerçekleştiremedi ve ilk yarıyı mağlup kapattı. Maçı da çok kazanacaklarını sanmıyorum ama hani belki zorlayabilirler. Velhasıl kelam işte yani 45 dakika canlı canlı izledim videoya girerken. Demek istediğim bu. Şimdi Bodrum'da Volkan Demirel geldi. Yeni bir kan, yeni bir heyecan. Yani bir hava kattı. Alanyaspor'daki Fatih Tekke'nin de başını yedi. Yani birilerini gelecek, bir yere gidecek. Yani Süper Lig'de çok fazla takımın daha hocası değişir. Sanırsam 6'ya mı 7'ye mi ne yükseldi. Teknik direktör değiştiren takım sayısı. Şimdi iki tane pozisyon var net. Nete yakın Bodrum'un kaçırdı. Bir de maçta kırmızı kart yediler. Bir daha da toparlayamadılar açıkçası. Maçın çok ağır bir favorisi var mı derseniz bilemiyorum. Şimdi Volkan Hoca da bir an önce kazanmak isteyecek. Antalya'da Samsun'da mağlup olduğunu varsayarsak kazanmak için çıkacağı. Zaten Alex'in koltuğu da sallanıyor. Her maça final maçı gibi düşünürsek veya yani bu maçta bir beraberlik beklemiyorum. Kazananın çıkacağını düşünüyorum. O yüzden 1-2 seçeneğine gittim. Sizin de kafanıza yatarsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Şimdi 3. karşılaşmamız olan Antalya nereden çıktı? Pardon ya. Hatayspor, Gaziantep FK. Gaziantep FK'nın bir çıkışı var. Maşallah diyelim. Yani Beşiktaş'a karşı bir beraberlik aldı son dakika. Ondan sonra bile Hacılar gitti, Konya'yı yendiler 3-1. Ondan sonra bir de Göztepe'yi yendiler içeride 2-1. Yani takımın havası oturdu. Hani bir yerde kaybedeceğini bekliyordum aslında. Bu hafta Göztepe karşılaşmasını kaybedeceğini düşünüyordum ama olmadı. Demek ki takım ruhu denen şey oldu. Bazı takımlarda olmayan eksik parça. Gaziantep tarafında birleşti. Hatayspor tarafına geldiğimiz zaman Rıza Çalımbay takıma hiçbir şey katmadı.
Uçan kaçan yani affedersiniz işte yani ondan yani oldu. Takım ruhunu kaybetti. Transferler geç geldi. Gelenlerin hiçbir katkısı olmayan Hatayspor yokuş aşağı iniyor efendim. Bu karşılaşmada da hiç favori falan değil yani. Maçın beraber bitme olasılığı var mı? Var. Çünkü Gaziantep'in bir yerde takılmasını bekliyoruz. Yani kalite işte yani sayılı futbolcularda falan filan. Inter Milan siz benden daha iyi biliyorsunuz. Çok derine inmeyeceğim. O yüzden bir beraberlik de olabilir ama Gaziantep kazanırsa da hiç şaşırmam. Ama Hatay tarafında hiçbir şey beklemediğimi söyleyebilirim. Çünkü izliyoruz, hiçbir şey vaat etmiyorlar. Sadece karşı takıma puan <laughs> veriyorlar efendim. Aklıma bir espri geldi. Orada yakalayan yakalamıştır efendim. Velhasıl kelam dostlar. Ben karşılaşmanın 0-2'sine gittim. Yani Gaziantep kaybetmez diyorum. Şimdi dördüncü karşılaşmamıza geldik. Adana Demirspor, Eyüpspor. Şimdi Adana Demirspor geldiğimiz zaman Adana'nın pek şansının olduğunu düşünmüyorum. Eyüp de içeride 2-0 galibiyetle sonlandı son karşılaşmaları. Deplasmanda da burada puan kaybedeceklerini düşünmüyorum. Net bir Mamma Mia Eyüp galibiyeti bekliyorum efendim. Kafanıza yatarsa bu şekilde. Yani derine inmeye gerek yok. 1-0 olsun bizim olsun mantalitesi bile yeterli. Yeter ki Eyüp maçta bir gol atsın. Bir daha da maçı vereceğini sanmıyorum. Dördüncü karşılaşmamızı bu şekilde kapatıyoruz efendim. Beşinci karşılaşmamız Rize Trabzon. Şimdi zurnanın zıt dediği yer. Şimdi Rize deplasmanda gitti. Sivas'a yenildi. Onlar da her maçı bu saatten sonra final. Yani bence Palut'un da koltuğunun sallandığını düşünüyorum. Yani yana yana ver yana verle olmuyor bu işler efendim. Şimdi Trabzon tarafına geldiğimiz zaman da onlar da kaoslu bir karşılaşmadan çıktı. Ya bence hiç konuşacak şeyleri yoktu. Trabzon başkanının işte şerefsiz merefsiz demesine gerek var mıydı? O genç kardeşimizi oraya atayan arkadaşlara Türk camiası futbol severler olarak seslenmek gerekiyor. 25 yaşında bir hakemi, fazla tecrübesi yok. Sadece bir Galatasaray Kasımpaşa karşılaşmasını yönetmiş. Geçen sene 6, bu sene 6 tane karşılaşma yönetmiş bir hakemi buraya verir isen bunlara razı olsun. Bir ara iyi götürdü ama o penaltılarda Yani tabii ki de Çağlar'ın yaptığı penaltı, ona kimse hiçbir şey diyemez. Fenerbahçe tarafına geldiğimizde anlatırız. Şimdi ne oldu? İlk yarıyı geride kapattı Trabzon. İkinci yarı işte o oldu bu oldu, penaltı falan filan, neyse. Maç 2-2'ye geldi. Son saniyelerde tuttu elindeki maçı da verdi. Zaten maç bağırıyordu yani, bas bas. Katledildi zaten. Yani bilmiyorum, bu hakemler konusunda bence hiç de yanlış düşünmüyor takımlar. Gerçekten yabancı hakemlerin gelmesi gerekiyor. Onlar da 2 hafta sonra işte yorumcuları falan dedik. Yani ligimize ayak uydururlar falan filan. Bu kadar da olmaz. Bu kadar olmaz. İşte bir yapı var, yapı var. Abi kim bu yapı? Yapı deyip geçme. İsmi, anı, şanı yok mu ya? Hepiniz mi korkuyorsunuz? Bir Allah'ın kulu bu yapı kimdir? MHK'de işte bunlar çete midir? Nedir yani? Ne kadar çok korkuyorsunuz abi? Niye girmiyorsunuz bu konulara? Herkes tutturmuş bir yapı. Şimdi fazla da uzatmayacağım ama kısa birkaç bir şey anlatmak istiyorum. Dinlerseniz, isterseniz dinlersiniz, istemezseniz ilerletebilirsiniz tabii ki de video. Şimdi medya patronu dediğimiz Acun Ilıcalı, adını da söyleyemedim. Allah kahretsin. Neyse, burada hakkınızı helal edin. Acun Ilıcalı yapı var. Biz bunlarla mücadele ediyoruz. Yok bizi şampiyon yapmazlar. Yani koskoca medya patronu bile bunu söylüyorsa yani ne diyeyim şimdi, koskoca Türkiye'nin en zengin insanlarından biri de bir yapı var, mücadele ediyoruz, hakkımızı yiyorlar, öyle şöyle böyle, işte bu ülkede adalet yok. En önemli söyledikleri kelimelerden, yani cımbızla çekip üstüne düşmemiz gereken şey bu ülkede adaletin olmadığı. Yani ülkeden kastım futbol olarak konuşuyorlar tabii ki de. Yani işte yargıda da var tabii de oralara girmeyin. Şimdi burası spor programı, spordan devam edelim. Siyasette işimiz yok. Yapan yapsın, hayatında başarılar dileriz. Yapıdan bahsediyorlar ve az önce bahsettiğim olaydan dem vuruyorlar, adalet olayından. Şimdi adalet yok. Ya olmaz. Niye olsun ki? Yani sadece başındaki adamı değiştirerek oluyor mu bu işler? Al. Hocayı değiştirdi Beşiktaş kaç kere. Oldu mu bak? Yani ilk başta tamam bir Galatasaray 5-0'lık galibiyeti bir göz boyadı. Birkaç işte Samsun'da falan şansı yaver gitti penaltılarla. Ben on penaltı olmasa kazanabilecekmiş gibi artık düşünüyor yani Beşiktaşlar falan. <clears throat> Yani sadece başındaki federasyon başkanı değiştirerek olmaz. Komple yapıyı yıkıp tekrardan inşa etmediğimiz sürece Türk futbolunda bunları maalesef göreceğiz. O yüzden zaten Avrupa maçlarını daha heyecanlı izliyoruz. İşimiz gereği de Türkiye Ligi'ni izliyoruz ama işim olmasa Türkiye Ligi'nde kendi tuttuğum takım dahilinde izlerken gerçekten çok zorlanıyoruz. Şimdi konumuza gelirsek, yani Trabzon Rize karşılaşmasına gelirsek, Şöyle bir görüşüm var efendim. Trabzon'un kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Bir şekilde geri de düşse, önde de olsa mücadelesinden vazgeçmeyecek bir Trabzon kadro kalitesi yeterli olmayabiliyor ama Rize'den daha yeterli olduklarını düşünüyorum. M burada 0-2 diyorum. Lafı çok uzattım. Hakkınızı helal edin. Şimdi sarıya takıyoruz o zaman. Şimdi 6. karşılaşmamız Göztepe Konya. Göztepe deplasmanda Gaziantep'e 2-1 yenildi. Göztepe Gaziantep'e 2-1 yenildi. Bence çok büyük bir sürpriz oldu. Yani bunu çoğu futbol sever bence Göztepe'nin 2-1 mağlup olmasını beklemiyordu. Konya ise Recep Hoca geldi takımın başına ve Başakşehir'i 3-2 mağlup etmesini başardılar. Şimdi burada bir kazanan olacağını düşünüyorum maçta. Berabere bitmesini beklemiyorum. O yüzden 1-2 diyeceğim. Yani Göztepe içeride avantajlarını kullanabilir taraftarın önünde. Konya'da Recep Hoca geldi, bir çıkışa geçti. Onlar da kazanmak için her şeyi yapacaklardır. Yaparlar yapamazlar bilmiyorum. Maç günü maç saati göreceğiz. Ben burada 1-2 diyorum. Şimdi 7. karşılaşma Galatasaray Samsun. Şimdi Samsun ilk yarıda ne yaptı? Antalyaspor karşılaşmasında öne geçti. Maçın da kazanmasını bekliyorum. O futbolda görüyorum ama bir tane yiyecekler. Sitelerde iki tane atabilecek güçlü olduğunu düşünüyorum. Tabii ki de maç daha bitmeden net bir şeyler söyleyemiyorum. Beşiktaş işte Galatasaray bay geçti bu hafta. Ondan sonracığıma Beşiktaş maçını kazandılar. Her ne kadar <coughs> yokmuş. Hakem hatalarından dem vursa da ya maçı çok etkiliyorlar. Neyse az önce girdik, şimdi o konulara girmeyelim. Ben Galatasaray'ın kazanacağını ve puan farkının artacağını düşünüyorum. Tabii Fenerbahçe kaybetmedi ama Beşiktaş'la arasında puan farkı gittikçe açılacaktır. Yani Beşiktaş bu hafta da kazanamaz zorlu Başakşehir karşılaşmasında. 8 puan olacak sana 11 puan. Hadi çık bakalım, çıkın birisinin işinden. Samsun'da yani kaybedeceği sayılı takımlar işte Fener'e kaybetmediler. Bir Beşiktaş'a kaybettiler. Bence Galatasaray'da kazanabilir. İçeride olması ve 50.000 kişinin arkasına alan taraftar gücüyle en kötü berabere biter ama ben burada risk almayacağım. Bütçemi buraya harcamayacağım. Tek diyorum ama sizin bütçeniz varsa tabii ki de beraberlik şansınızı yanınıza alırsanız kazanma şansınız da artabilir. Şimdi 8. karşılaşmamıza geçtiğimiz zaman Başakşehir kime 3-2 yenilmişti? Kafam karıştı.
<clears throat> Konya. Evet. Konya'ya 3-2 yenilmişlerdi. Şimdi onlar da Beşiktaş'la karşılaşacaklar. Beşiktaş'ta neler yapmıştı? Kasımpaşa'ya ilk yarı öne geçmesine rağmen skoru koruyamadı. Lezalet oyuncu değişiklikleri, Immobile sakatlanmış. Bu arada ona da çok geçmiş olsun. 2-3 hafta sahalarda olmayacaktır. Olmayacak. Semih tarafı forvete geçmezse, devam eder ise inadında 17 yaşındaki çocukla neler yapacak? Çok merakla beklediğim karşılaşmalardan biri açıkçası. Çünkü Başakşehir'de kaybetmişti. Beşiktaş'ta kaybetti. Kıran kırana geçmesini beklediğim mücadele. Eğer takım ruhu, bence takım ruhu, yani bu maçı biri kazanacaksa eğer o takım ruhunu bulması gerekli olduğunu düşünüyorum. Yani dostlar, takım ruhu, takımdaşlık olduğu zaman daha bir farklı futbol çıkıyor. Yani Beşiktaş'ın tabii yedekleri girdim madem yanlış da olsa bu konuya. Yedekleri zaten vasat. İşte Salih'i falan soktu da sen Salih'i çok öncelerden sokup o futbolcuyu hazırlayacaktın. Musrati nerelerde bilmiyoruz. Kayıp aranıyor herhalde. Wanted oldu arkadaşımız. Yani pas, yani geriden çıkması gerektiği karşılaşmada bile kullanmadı. Yani Kasımpaşa'da geriden çıkması, top tutması gereken isim Musrati'ydi. Tamam, Salih'i de al o zaman, Endur'u kes abi. Et bilirini yani. Baktın Gerson öne at. Yani Rafa'yı sağa at, bir şey yap. Çok saçma. Yani çok fazla yapabileceği şey varken Broncos beyimiz yapamıyor. Şimdi Başakşehir tarafımıza geldiğimiz zaman ise onlar da Konyaspor mağlubiyetini unutturmak isteyeceklerdir. Ama unutabilirler mi? Onlar için de çok zorlu bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Ve bu karşılaşmanın dediğim gibi ruhuya çıkan takım kazanır. Evet, maçın beraber bitmesini düşünmüyorum. Kazanan <coughs> taraf olacağını düşünüyorum. Ve burada tabii ki de bütçe harcıyoruz. 1-2 diyoruz efendim. Kafanıza yatarsa bu şekilde değerlendirin. 9. karşılaşmamız Sivas Fenerbahçe. Fenerbahçe kendi ara sahasında Sivas'ı ağırlıyor. Sivas dediğimiz gibi Rize karşısında 2-1 kazanmıştı. Fenerbahçe'de son karşılaşması olan Trabzon'u 3-2 son dakika Amrabat golüyle mağlup etmeyi başarmıştı. Mourinho'nun acayip bir sevinci vardı. Adam Avrupa'da böyle sevinmedi. Hakeme rağmen kazanınca o da bir gaza geldi açıkçası. Her iki taraf için de haklı haksız şeyler vardı. Neyse, 9. maçta kalırsak ben Fenerbahçe'nin net bir galibiyetini bekliyorum. Burada bütçe harcamıyoruz. 1 diyoruz efendim. Şimdi 10. karşılaşmamız olan Mainz Borussia Dortmund. Şimdi Borussia Dortmund Avrupa'da zorlu bir rakiple karşılaşsaydı bu iş zor olur. Zaten deplasmanda zorlanan bir Dortmund var. Leipzig karşısında galibiyeti buldular. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Yani Nuri Hoca'nın buna ihtiyacı vardı. Nuri Hoca'ya da başarılar diliyoruz. Kaptan bizi orada destekliyor yani. <clears throat> Bizim de kalbimiz onunla. Şimdi Mainz karşılaşmasında zorlanacaklardır. Ama kaybetmelerini düşünmüyorum. Eğer Avrupa'da biraz rotasyon yaparlar ise burada <clears throat> 0-2 diyeceğim. Burada da bütçeyi harcamayacağım. Şimdi 11. karşılaşmamız biraz zor. Sürprize de gittik açıkçası. Burada sürpriz aradık. Nedense neden? Yani bir yerlerde bütçe harcayacağız. İçimden sindiği, yani analizlerime uyduğu şekilde videolarımı hazırlıyorum açıkçası. Şimdi Nice tarafına geldiğimiz zaman çıkışa geçti mi geçti abi. Bu takım 2-1 Monaco'ya vurdu. Ondan sonra Brest karşısında da 1-0 da olsa deplasmanda zorla kazandı. Ve bu takım Paris'le 1-1 kaldı. Bir tek Marsilya'ya 2-1 yenilmişlerdi. Tabi ligin ilk haftasında da mağlubiyetle başladılar. İnişli çıkışlı performansı var. Tam bir beraberlik takımı. Sıkıştığı zaman maçı beraberliğe de kilitliyor açıkçası. Lille'de şöyle bir durum var. Avrupa'da oynayacak Juventus'la bu hafta. Lille'de 2-0 Lens galibiyeti, evet moral buldu. Sonra evinde Lyon'la da 1-1 son karşılaşması kaldı. Dediğim gibi Avrupa'da da Juventus ile oynayacaklar. Yani Lille için biraz zorlu bir fikstür. <clears throat> Hiçbir şey beklenmeyen Lille bir anda parladı gitti. İşte Fenerbahçe bu takıma mı yenildi falan filan diyor. Alarmlar geldi Real'e, bu vurdu gitti, yani içinden geçti. Bazen olabiliyor böyle futbolun içinde şeyler. Sadece bazen maçlarda sahada oynanmıyor. Ha, tabii bileğinin aklı kazandı o maçı demiyorum da genel itibariyle söylüyorum tabii ki de arkadaşlar. Yani hayatınızdaki her şeyi de iddiaya bağlamayın. Üzülürsünüz efendim. Tabii ki de bu işi çok iyi, çok profesyonel yapan kişiler var. Onları da canı gönülden tebrik ediyorum. Şimdi maça gelirsek ben bu maçta net bir arkadaşlar beraberlik bekliyorum. Burada da bütçemi zorluyorum efendim. Burada tek atıp 0 diyorum. Şimdi Brighton Manchester City. Şimdi Brighton iki tane büyük maçı kaldıramaz abi arka arkaya. Liverpool karşılaşmasında evet Ferdi'nin de güzel bir golü vardı. Sonrasında işte 1-1'e geldi. Sonrasında ne oldu? <clears throat> 2-1 kaybettiler. Sonra Manchester City de geldi. Ligde kaybetti mi? Şimdi onlar da Avrupa'da çıtırdan bir karşılaşmaya çıkacaklar. Yani çok da çıtır değil Lisbon yani ne olacağı belli olmaz. Ama ben bir kere daha ligde kaybetmeyeceklerini düşünüyorum. Net bir City galibiyeti bekliyorum. Burada 2 diyorum. Kafanıza da yatarsa alırsın. Şimdi gelelim Liverpool Aston Villa. Şimdi onlar da Brighton'da bir geri düşüp ne yaptılar? Maçı kazandılar. Salah güzel de bir gol attı. Onu da tebrik ediyorum buradan. Şimdi Aston Villa tarafına geldiğimiz zaman onlar da 1-0 öne geçtiklerine bin pişman olmuşlardır. Yani ilk yarısı 1-0 bitip de son 1-1 gelmiş miydi ya? Çok. Neyse sonrasında 2-1 oldu, 3-1 oldu. Bir baktık 4-1 toplum bunlara bir çaktı. Affedersiniz. Ama öyle oldu yani. Yani öyle de maç verilmez bence.
Takımın moral ve motivasyonu düştü. Hazırda Liverpool'da çıkışa geçmişken bunları bence saplayabilirler arkadaşlar. Maçın berabere bitme olasılığı var mı? Evet var. Şimdi burada geçelim. <clears throat> Nasıl oynanmış, nasıl etmiş. İnşallah internetimize bir an önce çekerse. Şimdi tabii ki de Liverpool tarafına yüklenme var. Bence de kazanacaklardır ama zorlanacaklardır. Sazan gibi atlamayın. Dikkat edin efendim. Bir diyoruz. Şimdi Mallorca Atletico Madrid zorlanıyor. Sidik zoruyla maç kazanıyor. Savunmasında çok kötü. Pozisyonlar veriyor. Bir iki maç arka arkaya kazanacağını düşünüyorum. Yani %60'lık kısma ben de uyuyorum. Şimdi Atalanta Udinese. Şimdi Napoli karşısında Atalanta bir felakete uğradı maalesef. Ve burada kendilerini tekrardan göstermek için bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Tabii ki de çok sürpriz karşılaşmalar kazandı ama Udinese'nin de çok bir şey yapabileceğini düşünmüyorum açıkçası. Yani değerli vaktinizi daha fazla almayalım. 23 dakika oldu işte, 25. dakikada herhalde videomuz bitmiş olur. Velhasıl kelam net bir Atalanta galibiyeti bekliyorum. Ortalama şu an kolonumuz 252-272 arasında bir bütçede. Ben onu ayarlamıştım. Şimdi oradan oraya kayıt etmediğimiz için silindi. Bu haftayı da böyle kapatalım dostlar. 14. hafta bize şans, uğur ve bereket getirsin. Bol kazançlarımız olsun diyorum. Bana eşlik ettiğiniz için hepinize teşekkür eder. Video hoşunuza gitti bir like'ınız. Bir sonraki yani 15. haftada Spor Toto videosunda görüşmek üzere. Bye bye amigos.